TRAKYA'DA Mevlit Kandili coşkuyla idrak edildi. Mevlit Kandili, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'daki camilerde coşkuyla idrak edildi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıraşını ol, ihramını çıkar, onlar senin arkandan geleceklerdir. Sahabede hepsi birlikte aynı şekilde kurban kesti, tıraşını oldu ve ihramdan çıktılar. Duran sahabe orada yavaşladı. Durmuş. Peygamberimiz üzülüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem'deki nezakete bakın. Hazreti Ayşe validemiz bildiriyor, diyor ki Ayşe, Rabbime ibadet edebilmek için bana müsaade eder misin bugün? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, vallahi ben senin yanında durmayı çok seviyorum. Seninle olmaz. O öyle sahip çıkılacak bir değer falan da değil. Ama emanet dediğimiz o duygu ile değerlerini arttırır. Çünkü ikisi de birbirinin emaneti olduğunu bilirler.
أوليس الذي خلق السماوات والعليم إنما أمره الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه.
Biz biliyoruz. Eyle aman Allah'ım arıyoruz. Affetme derim Allah, bihamdillah derim Allah.
عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. رحمة للعالمين mübarek ve terhib ettiler.
Açılan şu elleri bu gecenin lütfu hürmetine affı mağfiret eyle Allah'ım. Sevgili Peygamberin ismini duydum.
Yalan sensin, yaşatan sensin, Güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gecedir. Bu gece gelmiş geçmiş bütün insanların efendisi olan, aynı zamanda gelmiş geçmiş bütün peygamberlerden daha eftal olan, peygamberlerden daha eftal olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gecedir. Bu gece bizim için üsve-i hasene olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve
Taraftan alırsanız daha iyi.